Merhaba değerli arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, gençler. M S Ü sınavı nasıl geçti? Umarım iyidir. Bugün biliyorum epey bir sıkıntı çekmişsinizdir ama çok basit sorular demeyelim ama geçen yıla göre biraz daha bir tık daha zor sorular sordular. Kimyada yedi tane soru vardı arkadaşlar. Şimdi izniniz olursa o soruları çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Dikkatlice izleyelim kıymetli arkadaşlarım. Evet, M S Ü sorusunda sekizinci soruyla beraber kimya sorusuna başladık. Bakalım kıymetli arkadaşlarım, bir fabrikanın bulunduğu bölgedeki nehirde balıkların topluca ölmeye başladığı fark ediliyor. Yetkililer bu sorunun sebebini bulabilmek için fabrika atık suyu ve nehir suyundan numuneler alıyor ve incelenmesi için bir kimya laboratuvarına gönderiyorlar. Kimyagerlerin yaptığı çeşitli deney ve gözlemler sonucunda hazırlanan deney raporunda fabrika atık sularını, suyu ve nehir suyunda aynı toksik maddenin bulunduğu ifade ediliyor. Arkadaşlar bir maddenin içerisinde ne var, ne kadar varı arıyoruz. Bu örnek olayda yapılan incelemeler aşağıda verilen kimya disiplin alanlarından hangisiyle daha çok ilgilidir diyor. Arkadaşlar ne var ne kadar var'a bakıyorsak cevabımız A şıkkı olacak. Analitik kimya diyoruz arkadaşlar. Biyokimya canlı kimyasıdır arkadaşlar. Canlı, organik kimya karbon hidrojen bağı içeren, fizikokimya hız, derişim, e, derişim, basınç gibi konulara bakan, anorganik kimyada karbon hidrojen bağı içermeyen mineraller, e, asitler, bazlar gibi, asit ve bazlar gibi maddeleri inceleyen kimya alt disiplin dalıdır diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar e, dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz atomun yapısıyla ilgili bir soruydu arkadaşlar. Bakın X element atomuyla ilgili olarak diyor. Burada nötr olarak vermiş arkadaşlar. Ee, sodyum element atomu ile izotondur. Hemen şuraya bir e, X'i çizelim kıymetli arkadaşlarım. Şöyle şuraya bir X çizelim. E, sodyum on bir protonu var. yirmi üç e, elek, e, kütle numarası arkadaşlar. Demek ki nötron sayısı on ikidir bunun. İzotondur diyorsa arkadaşlar nötron sayımız on ikiymiş. Magnezyum on iki element atomuyla da izotoptur diyor arkadaşlar. O zaman proton sayısı da on ikiymiş arkadaşlar. Buna göre diyor, bakın dikkatinizden kaçmış olabilir. Artı iki yüklü iyonun elektron, proton ve nötron sayısını soruyor. Arkadaşlar iki elektron vermiş. O zaman bunun elektron sayısı arkadaşlar ondur. Bununla buranın toplamı proton sayısıdır. O halde elektron sayısı on olacak arkadaşlar. Zaten tek şık var.
Yok, iki şık varmış. Proton sayısı on iki. Evet. İkisi, nötron sayısı da on iki. Yani doğru cevabımız Ceyhan olacakmış kıymetli arkadaşlarım. Evet, geçiyoruz onuncu sorumuza. onuncu sorumuz türler arası etkileşimle ilgili karbondioksit molekülünün Lewis yapısı aşağıda verilmiştir. Şurada Lewis yapısını vermiş arkadaşlar. Ee, buna göre diyor karbondioksit molekülü ile ilgili olarak karbon oksijen atomları arasında polar kovalent bağ var. Arkadaşlar şu bağların polarlığını, apolarlığını soruyor. Ee, farklı atom, farklı ametal atomlar arasında oluşanlara polar, aynı ametal atomlar arasında oluşanlara da apolar diyoruz. Polar kovalent bağ vardır, doğru oluyor. Polar bir moleküldür arkadaşlar. Moleküle geldiğimiz zaman merkez atoma bakıyoruz. Merkez atomda şurada oksijende olduğu gibi merkez atomda ama e, bağ yapımına katılmamış elektron çifti varsa polar, yoksa apolar. Karbonda arkadaşlar bunu göremiyoruz. Bakın merkez atomdaki bütün elektronlar e, diğer e, yan atomlara bağ yapmış. Böyle çiftleşmiş elektron yok. O halde bu bileşik apolar moleküldür. Apolar molekül yani indüklenmiş apolar molekül, yani indüklenmiş dipol diyoruz buna. O zaman bu yanlıştır arkadaşlar. Ee, üçüncü yargımız kimyasal bağlarda ortaklaşa kullanılan elektron sayısı. Bakın tek elektron sayısı sekizdir. Kıymetli arkadaşlarım tek elektronları şu şekilde e, sileyim. Şurada e, kırmızıyla göstereyim. Her bağ çift elektron demektir. Bir tane burada, bir tane de oksijenden, bir karbonun, bir oksijenin. Burada dört elektron var. Bir karbon, bir oksijen, bir karbon, bir oksijen. Bağlarda kullanılan elektron sayısı sekizdir. O halde bu da doğrudur. Doğru seçeneğimiz bir üç Denizli'dir kıymetli arkadaşlarım. Evet, geçiyoruz on birinci soruya. on birinci soru viskozite sorusu arkadaşlar. Sıcaklıkları aynı etanol ve gliserin sıvılarının aynı şartlarda viskozite değerleri ölçülüyor demiş. Ölçülen viskozite değerinde gliserinin viskozitesi büyüktür etanolden diyor arkadaşlar. O zaman şöyle diyebiliriz. Gliserin daha yavaş akar, etanol daha hızlı akar. Gliserinin tanecikler arası e, kuvveti daha büyüktür etanolden, etanolün daha küçüktür. Gliserinin kaynama noktası daha yüksektir, etanolünki daha düşüktür diyebiliyoruz. Hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz arkadaşlar, bir bakalım. Şimdi etanolde moleküller arası etkileşim gücü gliserininkinden büyüktür. Kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Ee, Viskozitesi büyük olan sıvıların taneciklerinin birbirini tutma kuvveti de büyüktür arkadaşlar. O halde viskozite değeri e, gliserinin büyük olduğu için etanolden, viskozite etanolden e, o zaman tanecikler arası etkileşimde yine gliserinin daha büyük olması gerekiyor. Aynı şartlarda gliserinin buharlaşma hızı etanolünkinden yüksektir. Arkadaşlar buharlaşma hızı e, kaynama noktası düşük olan sıvıların buharlaşma hızı fazladır. Kaynama noktası büyük olan sıvıların buharlaşma hızı küçük olanlara göre daha yavaştır. E, burada gliserinin viskozitesi daha yüksekse arkadaşlar daha geç kaynayacaktır. Yani kaynama noktası daha yüksek olacaktır. O yüzden viskozitenin buharlaşma hızı etanolün buharlaşma hızından e, gliserinin buharlaşma hızı küçüktür. E, etanolün buharlaşma hızından olacak. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Şey, B şıkkı da yanlıştır. Aynı şartlarda kaynama sırasında gliserinin buhar basıncı etanolünkinden daha yüksektir. Arkadaşlar kaynama diyor. Kaynama sırasındaysa arkadaşlar gliserinin buhar basıncı etanolün buhar basıncına eşit olacaktır. Eğer sıvılar kaynıyorsa kaynama nedir? İç basıncın dış basınca eşit olduğu andaki sıvıda gösterilen e, reflekstir. E, o halde ikisi de kaynıyorsa ikisinde de iç basınç dış basınca eşittir. Yani buhar basınçları eşit olacaktır. Bu da yanlıştır. İki sıvının da sıcaklıkları artırılırsa akmaya karşı olan dirençleri artar demiş arkadaşlar. Kesinlikle azalır olacaktı. Çünkü viskozite, viskozite arkadaşlar sıcaklıkla ters orantılıdır. Bakın sıcaklıkla ters orantılıdır. Sıcaklık artarsa viskozite azalır. Viskozite artıyorsa sıcaklık azalıyordur. O halde bu da yanlıştır. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olacak. Okuyalım. Aynı dış basınçta gliserinin kaynama noktası etanolünkinden daha yüksektir. Kesinlikle doğrudur. Ee, aynı şartlarda arkadaşlar viskozitesi büyük olan tanecikler arası etkileşim daha kuvvetli olan gliserinin kaynama noktası etanolün kaynama noktasından daha yüksek olacaktır diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar on ikinci soruya. on ikinci sorumuzda arkadaşlar ne diyor? Bakın titanyum elementi verimi yüzde altmış olan, bakın yüzde altmış verimle aşağıdaki tepkimeye göre elde edilir diyor. Buna göre diyor on dört nokta dört gram, şundan on dört nokta dört gram elde et, edebilmek için tepkimeye girmesi gereken titanyum dioksit kaç gramdır? Arkadaşlar gramı hemen mole çeviriyoruz. Titanyumun e, mole eşittir. Verilen gram on dört nokta dört e, bölü e, Titanyumun M A'sı kırk sekizdir arkadaşlar. kırk sekiz, doksan altı, yüz kırk dört, yani titanyumun molü eşittir sıfır virgül üç mol çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi burası sıfır virgül üç mol ise sıfır virgül üç mol oluşması için arkadaşlar bire üç, bundan da sıfır virgül üç mol harcanmış olması lazım değil mi? Bundan oluşacak, bundan harcanacak. Doğru mu? Ama sıfır nokta üç mol yüzde altmış verimle, e, yani sıfır nokta üçün eşit olduğu verim sıfır nokta üç yüzde altmışa eşit olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü verimimiz yüzde altmış. O halde yüzde yüz verimle kaç mol girmiş olması lazım? Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda A eşittir sıfır nokta üç çarpı yüz bölü altmıştan şu altmış sadeleşir. Bu şu on, e, ne olur buradan? sıfır nokta beş olur değil mi? otuz, evet, buradan sıfır virgül beş çıkar. Demek ki tepkimeye girmesi gereken titanyum dioksit sıfır virgül beş mol olmalı. E, sıfır virgül üçü tepkimeye girmeli yüzde altmış verimle ve sıfır virgül üç mol titanyum katısının ol-, oluşması sağlanmalı. Peki bize neyini sormuş? Kaç gramdır demiş. Arkadaşlar sıfır virgül beş mol, e, şimdi bir mol, e, titanyum dioksit, e, T O iki kaç grammış? seksen gramsa sıfır virgül beş molü A gramdır diyoruz. Yarıya düştüyse bu da yarıya düşecektir. A eşittir kırk gram olmalı diyoruz ve Bursa'yı işaretliyoruz kıymetli arkadaşlarım. Evet, on üçüncü soruya baktığımız zaman derişimlerle çözeltilerin derişimiyle ilgili yüzde derişim hesaplamaları, belirli bir sıcaklıkta aşağıda verilen üç farklı doymamış gümüş nitrat sulu çözeltileri hazırlanıyor. Bu çözeltilerde çözünen gümüş nitratın kütleleri arasındaki ilişki. Arkadaşlar derişimi sormuyor bakın. Kütleleri arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? Bakıyoruz bir de iki yüz gram saf su kullanılarak hazırlanan kütlece yüzde yirmilik. Derişim formülümüz nedir arkadaşlar? Yüzde derişim, kütlece yüzde derişim eşittir M çözünen, çözünen bölü M çözelti, çözelti çarpı yüz diyorduk arkadaşlar. Burada çözünenimiz belli değil ama yüzdemiz belli. İlki için yapıyorum. yirmi eşittir. E, çözeltimiz ne kadar arkadaşlar? iki yüz gram saf suya x gram, x gram ne koyacağız? iki yüz artı x kadar olacak. Çünkü e, tuzumuz belli değil. Çarpı yüz diyoruz. Buradan işlemi yaptığımız zaman şu yüzde şu yirmi sadeleşiyor arkadaşlar. Burada beş kalıyor. E, bu burada bir kalıyor. iki yüz çarpı birde iki yüz artı x çarpı bir, iki yüz artı x eşittir beş x oluyor. X bu tarafa eksi olarak geçiyor. dört x eşittir iki yüz oluyor arkadaşlar. Her iki tarafı dörde bölersek E, buradan X'imizin elli gram olduğunu buluyoruz. Yani birinci çözeltimizdeki gümüş nitrat elli grammış arkadaşlar. İkinci çözeltimize baktığımız zaman kütlece yüzde otuz, yüz elli gram çözeltinin kendisini vermişler arkadaşlar. Ne yapıyoruz? otuz eşittir e, M gümüş M tuz diyelim şuna bölü yüz elli çarpı yüz diyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şununla şu sadeleşir. Burada üç kalır, burada iki kalır arkadaşlar. Şununla da şu sadeleşir. Burada on beş kalır. üç kere on beş M gümüş nitrat A G N O üç e, eşittir. üç kere on beşten kırk beş gram olarak buluruz. İkinci çözeltimizin de çözülmüş olan gümüş nitratımız kırk beş grammış. Üçüncü çözeltimizde kütlece yüzde doksanlık su. Bakın yüzde doksanı suysa yüzde onu tuzdur. O halde onu da şurada yapalım. yüzde on e, eşittir. Çözeltimiz üç yüz grammış çarpı yüz diyoruz. Buradan M gümüş nitratı A G N O üçü buluyoruz. yüzde üç yüz sadeleşir üç kalır. üç kere ondan buradaki de M gümüş nitrat A G N O üç eşittir otuz gram çıkar arkadaşlar. Demek ki burada da otuz gram varmış. Şimdi en büyüğü büyükten küçüğe demiş değil mi? Yo, büyükten küçüğe dememiş. O zaman bir büyüktür ikiden, o da büyüktür üçten, yani A şıkkı bize uyuyor arkadaşlar. üç küçüktür birden var mı? üç küçüktür bir, şey üç küçüktür iki, o da küçüktür bir olması lazım. Böyle bir şık yok. O halde doğru cevabımız Adana oluyor. on dördüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar derişik potasyum hidroksit, bu bazdır arkadaşlar. Bir metale hidroksit bağlıysa bazdır. Sulu çözeltisi aşağıdaki metallerden hangisini aşındırmaz arkadaşlar? Bir kere bazın aşındırdığı metaller kimlerdir? Amfoter metallerdir. Onlar nedir arkadaşlar? Zeynep, al, sana, kırmızı, pabuç, beğen. Yani bunları aşındırabilir. Bunun dışında hiçbir metali aşındırmaz zaten arkadaşlar. Bakıyoruz C R, krom var mı? Var arkadaşlar, bunu aşındırır. Çinko Z nedir? Var mı? Var arkadaşlar, bunu aşındırır. Alüminyum A L var mı? Var arkadaşlar, bunu da aşındırır. O zaman kurşun P B, P B yani kurşunu da aşındırır arkadaşlar. Bunu da aşındırır. Aşındırmayacağı şey bakırdır. Yani Cu burada yoktur. Bakır olmadığı için doğru cevabımız E şıkkı oluyor. Zaten bakır arkadaşlar Cuma hangisi ağlar avucuna patlatır diye sıraladığımız soy metallerden, e, soy metallerden yarı soy olanlar bunlar. Yarı soy, burası da tam soy.
Tam soy. Bu sadece kral suyuyla tepkimeye girer. Bunlar ise sadece sülfürik asit ve nitrik asitle tepkimeye girer. H N O üç yani kezzapla tepkimeye girer. Buradan da farklı hidrojen gazı çıkmaz zaten. Ee, asidin gazları çıkar arkadaşlar. Geçiyorum kıymetli arkadaşlarım on beşinci soruya. on beşinci soru bizimle alakalı bir soru değil. Ee, bu biyolojiyle alakalı bir soru. Evet arkadaşlar, kaç tane soru varmış kimyada? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi soru varmış arkadaşlar. Evet, hepsi bu kadar. Umarım e, faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ufak da olsa bir yorum yaparsanız müteşekkir olurum. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevinçle kalın.